Aslanım, 17 devlet. Biz bu meydanlarda çok dik durduk. Masadakiler dik durmuyor diye götürüp kabre gömme. Artık bu vatanın bir ferdinin bile birilerine bileklerini uzatıp prangalanmaya tahammülü yok.
Herkes 17 devlet kuruldu diye övünür. Kimse 16'sı niye battı diye düşünmez.
Doğru ya, aslanın evladı aslan olur.
Teşkilatın ikinci adamı hain çıkabilir. Hatta gerekçeleri de vardır.
Düşündüğünü söyle.
İhanet.
Kuşçubaşı gibi tarlada domates ekerek ölmeni istemem.
Teşkilat-ı Mahsusa'da bir Yakup Cemil vardır. Vatanı kurtarmak için yola çıktığı bayrak, silah, Kur'an üstüne yemin ettiği arkadaşlarıyla gün gelir ters düşerler. Yakup Cemil'in idam emri çıkar. Asker için o kadar büyük bir komutandır ki kurşuna dizmek üzere vazifeli erler silahlarını ona doğrultamazlar. Yakup Cemil bakar ki er komutana baş kaldırır. Üniformanın şerefini kurtarmak için bağırır. Asker nişan al. Asker Yakup Cemil'in sesiyle kendine gelir. Nişan al. Yakup Cemil celladına gülümser ve kendi infazını emreder. Ateş! Büyük bir fedai.